Ne oldu? Çalıyor mu?
Evet, evet, evet çalıyor.
Puskar numarasına benziyor. Alo?
Sandiya gelin.
Babacığım? İyi günler baba. Ama sen hangi numaradan aradın beni?
Ee, şey...
Gelin, bana gerçeği söyle. O geceki olay yüzünden bir ceza aldın mı? Neden sustun ha? Cevap versene.
E şey, bu doğru anne.
Hanımefendi size ne ceza verdi?
Anne, şey, bize iki gün tam sekiz saat boyunca ağır antrenman yapma cezası verdi. Ve e, şey,
E, ve ne gelin? Söyle hadi. Benden bir şey saklamana gerek yok. Cezanın tarihleri ne zaman?
anne, bu ceza bu cumartesi ve pazar gününde. Yani Çavi'nin düğününde. Anne, duyuyorsun değil mi? Ben deneyeceğim. Anne, anne duyuyor musun? Alo?
Gelin ne dedi?
Gelemiyor değil mi?
Sana söz veriyorum. Yaptığım iş asla evin büyük gelini olarak görevlerime mani olmayacak.
Hanımefendi. Şimdi inandınız değil mi? Ben sizi üzmek için yalan söylemiyordum.
Bana bir şey söylemene hiç gerek yok. Benden uzak dur yeter. Bu ailevi bir sorun. Çözümünü de ailemizde bulacağız.
Hanımefendi, beni son bir kez dinleyin lütfen. Hanımefendi. Hanımefendi, bu konu size sadece acı verir. Ama öyle bir sorun var ki bu sorunu çözmek elinizde değil. Ve eğer bu sorunu zamanında çözemezseniz, bu sorun oğlunuzun hayatını mahvedecek. Ve bana sorarsanız bunu kaldıramazsınız.
Sen delirdin mi ha?
Gelininizin kupayı kazanmasına yardım edebilecek misiniz? Bu kupayla Puskar'a atanması mümkün olacak. Biliyorsunuzdur, Sandiya bisiklet yarışında on sekizinci oldu ama diğer yarışmalarda pek iyi durumda olmadığını bilmiyorsunuz. Hala o kupanın çok uzağında. Hanımefendi, çok üzgünüm. Gelininizi kötülemek niyetinde değilim. Ama bugün atış taliminde de hedefi tutturamadı. Eğer bu başarısızlığı devam ederse, birincilik kupasını alması onun için çok zor olacak. Ve okulu bitirdiğinde Puskar'a atanabileceğini sanmıyorum. Bu da sizin en büyük hayaliniz.
Sen bunları nereden biliyorsun? Söyle.
Hanımefendi, ben bir siyasetçiyim ama ben pek nüfuzlu değilim. Ama biz siyasetçiler için böyle bilgilere ulaşmak çocuk oyuncağı. Haber yaptırmak, haber sildirmek, bunlar da bizim gibiler için çok zor değil. Sizin haberiniz yok ama ben Sandiya ve arkadaşlarının suçsuzluğunu gösteren bir haber yaptırdım bile. İsterseniz ona sorun hanımefendi. O kadar tanıdığım ve o kadar kaynağım var. Eğer istersem Sandiya'nın performansından bağımsız olarak ona birincilik kupasını kazandırabilirim. Ve de Puskar'a atanmasını sağlayabilirim. Bakın, yaşadığımız çağda bağlantılarla bir sürü iş halledilebilir. Bu şehirde bir sürü insan tanıyorum. Hepsi de söylediğim anda size yardım etmeye hazır olur. Siz bir söyleyin yeter. Ben Sandiya için onlarla konuşurum hanımefendi.
Her şeyi soruşturmuşsun. O yüzden de Sandiya gelinle ilgili bunca şeyi biliyorsun. Ama senin gibiler çıkarı olmasa nefes bile almaz. Eminim bu işte bir çıkarın vardır. Ama yeter. Nüfuzunla böbürlendiğin yetti. Hemen sadede gel. Ve aslında derdin ne onu söyle bana. Aramızda herhangi bir bağ da yok.
Hayır hanımefendi. Bizim aramızda bir bağ var.
Ne?
Nefret. Hanımefendi, tek isteğim aramızdaki bu nefret dolu bağı bitirmek. Ve geçmişe bir sünger çekmek. Ve bütün hatalarımı affetmeniz.
Af mı? Seni mi?
Biliyorum hanımefendi. Şu an kalbiniz bana nefretle dolu. Ama ben size saygı duyuyorum hanımefendi. Kalbinizden bu kötü duyguları lütfen silin. Hem bu sadece benim faydama değil. Bir noktada sizin de faydanıza. Biz sizinle birbirimize çok yardım edebiliriz. Hanımefendi, düğün hazırlıklarının çok yoğun olduğunu biliyorum. Benim de bir seçim kampanyam var. Bu yüzden fazla vaktinizi almayacağım. Size sadece bir şey söyleyecektim. O gün Hanuman Caddesi'nde neler oldu? İmajımı zedeleyen şey neydi? Siz bana oy vermezseniz, Hanuman Caddesi'ndeki kimse bana oy vermez.
Ama hanımefendi, şu anda benim için her bir oy çok değerli. Sizden tek bir ricam var. Hanuman Caddesi'nin tüm sakinleri önünde beni affedin lütfen. Ben de ismimi temizleyeyim. Siz bana oy verirseniz, buradaki herkes bana oy verir. Hanımefendi, eğer böyle olursa, size söz veriyorum. Bütün kaynaklarımı kullanarak gelininize o birincilik kupasını kazandırırım. Ve görev yerini Puskar'a mutlaka aldırırım. Bu sözü tutmak için ne kadar emek vermem gerekirse gereksin tutacağım. Hem ne demişler? İyilik karşılıksız kalmaz. Bu hem sizin için hem de benim için çok iyi olur hanımefendi. Bana inanmıyorsunuz değil mi? Sandiya ve arkadaşlarının suçsuzluğunu gösteren haberi yaptırdım. İşte bu da kanıtı. Şuna bakın.
Bu haberi göstererek neyi ispatlamaya çalışıyorsun?
Hanımefendi, ben bu haberi gördüğümde sizi ve ailenizi düşündüm. Sizinki gibi asil bir ailenin gelini bunu nasıl yapar dedim. Bu yüzden de soruşturdum hanımefendi. Ve öğrendim ki gelininiz tamamen suçsuzmuş. Suçsuz biri neden cezalandırılsın ki? Hanımefendi, benim partim o adamları buldu ve onları polise teslim etti. Sonra da biz doğru olan haberi gazetede yayınlattık. Hanımefendi, anlıyorum. Ailenin itibarı çok önemlidir. Özellikle de evinizde kızınızın düğünü yapılıyorken. Buna nasıl izin verirdim? Hanımefendi, siz bunu hatalarımın telafisi olarak düşünün. Ben elimden ne geliyorsa yaptım. Hanımefendi, kararı size bırakıyorum. Bana ne kadar güveniyorsunuz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.